Huu, arkadaşlarına oynayacak yeni oyunlar mı arıyorsun? <laughs> Doğru yere geldin. Dikkat. Ah, ne güzel bir gün. Böyle günlerde açık havada bir şeyler atıştırmak genellikle harikadır. Ne? Genellikle demiştim. Iy, ay Lana, ne gülüyorsun? Hiç komik değil. Bunu daha yeni almıştım. Ya ne gülüyorsun? Bence Lana pek uzun süre gülemeyecek. Kolay ama eğlenceli bir şaka lazımsa bankın veya sandalyenin üzerine biraz fındık kremasını şöyle dök. Vay canına, tam bir şey gibi görünüyor. <laughs> Söylememe gerek var mı? Of, çok eğlenceli. Lana bekle. Oo, artık çok geç. Neyse, çok eğlenceliydi ama sınıfa dönmem gerek. Ay, her yanının da kuş pisliği olduğunu unutmuşum. Sonra öperim Amy. Şakanın kurbanı olduğundan haberi yok daha. <laughs> Hey Lily, ne haber? Ay ne berbat. Tuvalete yetişemedin mi Lana? Ne? Aa, popom neyle kaplı böyle? Yemin ediyorum kaka değil. Bu ne, anlamıyorum. Bunu yayınlarsan seninle bir daha asla konuşmam. Çok geç. Manikür akşamı tüm hızıyla geçiyor. Aa, ne egzersizdi ama. <laughs> Yine mi manikür? Oo, çok kabasın Kevin. Bu çocuk görgü kurallarını ne zaman öğrenecek ya? Öğrenmesinin zamanı geldi. Evet. Umarım biraz bakıma hazırsındır. Bayağı ağda vaktin gelmiş. Kişisel alan diye bir şey duydun mu hiç Lily? Şimdi ne olacak? Bundan tek çıkış yolu var arkadaşım. Of ya. Yara bandı gibi çekiver. Bacağım! Tüyleri diken diken eden bir durum gerçekten de. Tırnaklarımıza dönelim mi artık? Bozuk paralar neden kolayca etrafa saçılıyor? Hayır. Aralardan düşecekler. Ve hepsi düştü bile. Of! Şimdi hepsini toplamam lazım. Aa, Emily, ne iyi bir arkadaşsın. Olivia'ya yardım ediyorsun.
Ne? Onları çalıyor musun? Bu arkadaşlığın tam zıttı bir şey. Vay be, tüm bozuk paraların düştü ve yuvarlanıp gittiler. Ne? Bir saniye, geri geleceğim, tamam mı? Hmm, bir şeyler garip gibi. Sanırım Emily bir şakayı hak etti. Evet, bozuk para masaya yapıştırma numarası. Şahane. Önce bozuk paraya yapıştırıcı sürün ve masanın neresine istiyorsanız yapıştırın. Artık tuzağa düşmesi için Emily'yi bekliyoruz. Oo, geliyor bakın. Hoş geldin. Hem de bisküvi getirmişsin. Öyle kafana esti de aldın öyle mi? Aa bak, burada para var. Alamıyorum ama. Bu masaya sıkışmış mı yapışmış mı? Bu ne ya? Ne oluyor burada? Aa, yapışmış vallahi. Hem de güçlü bir yapıştırıcıyla. <laughs> Ver onları bana. Hey Amy, kırmızı keçeli kalemini alabilir miyim? Tabii. Amy, ne oluyor? Siperleri patlayacak. <laughs> Buyur. Ee, umarım çantanda dezenfektan mendili vardır Sofia. Aloe vera bitkisi. Bu şaka için bir aloe vera yaprağı al ve enlemesine kes. Şimdi jeli parmaklarınla çıkar. Ay, vıcık vıcık. Bir şey bana Sofia Amy'ye vıcık vıcık bir şaka yapacak diyor. Hadi hayırlısı. Hey Amy, kalemini geri vereyim mi? Ay vıcık vıcık şeye bak. Ay, bu senin sümüğün mü böyle? Sakin ol Amy, bu sadece aloe vera. <laughs> Bak, burada mikrop yok. Yine de bayağı fenaymış. Yine tatlı mı yiyorsun bakalım? Evet, önce hangisini yesem? Emily, burada ne yapıyorsun? Görünüşe göre Olivia'dan intikam alacak. Of, Olivia bunu görünce çıldıracak. Tamamdır, ısınmaya hazırım. Au! Bu benim cupcake'ime nereden geldi? Ee, neredeyse ısırıyordum bir de. Bir saniye. Sanki biraz parlak gibi bu. Hey, bu gerçek bir hamam böceği değilmiş ki. Ama cidden iğrenç duruyor. Bunu Emily'nin yaptığına emin gibiyim. İntikamımı alacağımdan emin olabilirsin. Görünüşe göre mutfak tezgahındaki yumurtalar Lana'ya iyi bir fikir verdiler. Çok yumurtalı bir aksiyon bizi bekliyor anlaşılan. Bu şaka için bir çiğ yumurtaya bir de yumurta çikolataya ihtiyacınız olacak. Çiğ yumurtaya erimiş çikolata dökün. Yumurta çikolataya da dökün ki boyları eşit olsun. Kuruduktan sonra hazırsınız. Hey Lily, neredesin?
Bir şeyler okuyormuş gibi yap. Hey Lily, artık kızgın değilim, merak etme. Hatta sana bu leziz tatlıyı hazırladım. Bu yumurta çikolatalardan birini ister misin? Bir dakika, ben o kadar salak değilim. Senin istediğin yumurtayı yemeyeceğim. Bunu alıyorum. Ama şaşırtıcı bir şekilde Lily çiğ olanı almış bulundu. Ay, bu gerçekten çok iğrenç. <laughs> Gördün mü? İntikamımı aldım. Senin yüzünden salmonella olursan başım büyük dertte Lana. Görünüşe göre Amy ve Lana'nın evinde sıradan bir cumartesi akşamı oluyor. Lana, benimle birlikte spor yapmak ister misin? Amy, güzel dedin de Lana oyunun tam ortasında ve yalnızca bir canı kalmış. Öf ya, bu düşman nerede saklanıyor? Hey Lana, sence hangi renk daha güzel, kırmızı mı mavi mi? Öf, boş ver. Herkes benden yardım bekliyor. Kaybedersem köy havaya uçacak. Peki Lana, seni oyundan kaldırmayı bir kere daha deneyeceğim. Basketbol oynamaya ne dersin? Amy, ne kadar meşgul olduğumu görmüyor musun? Kolam da bitti. Gidip bir kola alayım bari. Demek yeni bir kola alacak vaktin var ama benimle takılacak vaktin yok, öyle mi? Hmm, oyunu biterse bu problem çözülmüş olur sanırım. Ve fare bendeyken en güçlü benim. Bu şaka için büyük bir kaseye toz jöle dökmem gerekiyor. Evet, bu yeterli. Sonra üstüne sıcak su dök ve iyice karıştır. Karışımın içindeki her şeyin tamamen çözülmesi gerekiyor. Bunu da hallettiğine göre az önce Lana'dan aşırdığın fareyi al. Şimdi buna güzel bir banyo yaptıracağız. İyice jöleyi batırdıktan sonra kaseyi birkaç saatliğine buzdolabına at. Görüşürüz farecik. Ortalık sakinleşince suç mahalline geri dön. Kaseyi ters çevirerek içindeki jöleyi tek seferde kolayca çıkarabiliyor olman lazım. Hadi şimdi fareni almaya çalış bakalım Lana. O da ne? Fareme ne olmuş böyle? Bu çok iğrenç. Ay, gerçekten berbat. Eh, belki bir dahaki sefere Amy ile birkaç dakikada olsa oynarsın artık. Öf Amy, çok gıcıksın. Farenin için ağlamayı kesince dışarı gelip benimle oynamak ister misin? <laughs> Arkadaşlarla birlikte yemek yapmak çok eğlencelidir. O harika görünüyor Kev. Bella'nın acı biberinin tam zıttı. Kendi restoranımızı açmalıyız. Adı da Kev ve Bella'nın yeri olurdu. Bunlar ağzımı sulandırıyor. Bunlardan bayağı satardık.
Bu mesajları nasıl kaçırdım ya? Hepsini yiyecek misin Bella? Yazık ya. Biraz acı mı katsam acaba? Farkı anlamaz bile. Bak. En iyi kısmı kaçırma. Mükemmel. Bunu kesin yiyecek. Bir tane daha alsam sorun olmaz değil mi? Bir kez daha düşününce ağzım alev aldı. İmdat, yangın söndürücü getirin. Bakın ne getirdim millet. Hem de kendim yaptım. Aman benden uzak olsun. O kadar deli değilim.